Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Tığ işi, yani tığla sık iğne yöntemiyle yapacağımız çok güzel bir örnek. Evet, örneğimizi yapım aşamasına başlayabiliriz. Evet, ipimizi aldık. Tığımız üç milimetre ve küçük bir ilmekle ben sizlere örneği göstereceğim. Evet, ipimizi bu şekilde düğümlüyoruz ve zincirlerimizi çekiyoruz. Evet. Buradan sık iğne yöntemiyle örmeye başlıyoruz. Bu modelde açık renk bir iple yaparsanız eğer modeli daha çok gösterecektir. Koyu renk çok tercih etmemenizi öneririm. Evet, bu sırayı sık iğne yöntemiyle örüyoruz. Evet. Bir tane zincir çekip dönüyoruz ve buradan batarak tekrar bir sıra daha sık iğne yapıyoruz. Çünkü örneğimizi ön yüzde kuracağız. Arka sırada tamamen sık iğne yapacağız. Evet, son uç kısmımızın da sık iğnesini yapalım. Bir tane zincir çekip döndürüyoruz. Burada üst kısma battık. Burada şu buraya değil, bunun dip kısmına batıp sık iğne ile çekiyoruz. Yanına battık. Burada buraya değil, şu dip kısma batıp sık iğne ile çıkıyoruz.
Buraya battık. Burada bu kısmı değil, şu dip kısma batarak sık iğne ile çıkıyoruz. Yanına battık. Buraya değil, şu dip kısma batarak sık iğne ile çıkıyoruz. Hemen yanına battık. Dip kısmına batarak çıkıyoruz. Evet, bu kısma battık. Dibe batıp çıkıyoruz. Burada uç kısma batıp çıktık. Evet, bir zincir çekip örneğimizi çeviriyoruz ve bu sırada tamamen sık iğne yapıyoruz. Arka sıra tamamen sık iğne olacak. Evet, burayı yaptık. Hemen bir zincir çekip çeviriyoruz. Burada üst kısım, yani burası örneği yaptığımız yer sık iğne olacak. Diğer yerin dip kısmına batacağız. Batıp çıktık. Bu örneği yaptığımız yer sık iğne olacak. İki örneğin arasındaki yerde dip kısmına batacağız. Bunun olduğu yere üste, iki örneğin olduğu yere şu alt kısma. Bu şekilde olacak. Her sırada bunlar değiştirilecek. Evet, burada üst kısma batamadım. Sık yaptığım için çeviriyoruz. Bu kısım tamamen sık iğne olacak.
Sık iğne yöntemiyle devam edeceğiz. Arka sıra tamamen sık iğne olacak ve örnek her zaman ön sırada kurulacak. Evet, bakın burada örneğimiz, yani dibe battığımız kısım burada. Bir zincir çektik. Dibe battığımız yerin üstüne yapıyoruz. Burada iki örnek arasında olan yere de şu dip kısma batıyoruz. Burada örneğin üstüne batacağız. Burada dip kısma batacağız. Bir tane üst, bir tane dip örneğe göre üst sırada ayarlanacak. Evet, dip kısma batıp çıkıyoruz. Üste battık. Dip kısma batıp çıkıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi örneğimiz bu şekilde olacak. Yapacak olanlara kolay gelsin diyorum.